Arasa Otoparkı rant uğruna feda edilemez. Kıymetli hemşehrilerimiz, bugün Kahramanmaraş'ın kalbi olan geleneksel ticaretimizin tam merkezinde yer alan Arasa Otoparkı önünde sizlerle birlikteyiz. Çünkü bu alan sadece bir otopark değil, şehrimizin hafızası, çarşımızın can damarı, esnafımızın omurgasıdır. iki bin on sekiz yılında Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından depreme dayanıklı ve kapsamlı bir projeyle inşa edilen Arasa Otoparkı, altı Şubat depremlerinde en ufak bir hasar almadan ayakta kalmış, sonrasında da ticari ve sosyal işlevini başarıyla sürdürmüştür. Ancak şimdi bu yapı yıkılarak yerine A V M yapılması planlanıyor. Bu karar şehrin kültürel ve ticari belleğine açık bir ihanettir. Milletimizin vergisiyle yapılan milyonlarca lira harcanarak kazandırılmış bir yapının henüz ömrünün başında hiçbir gerekçe olmadan yıkılması, kamu kaynaklarının açıkça israf edilmesidir. Buradan sormak istiyoruz. Şehrimizin tam merkezinde, tarihi kapalı çarşıya sadece birkaç adım mesafede dev bir A V M yapılmasının geleneksel esnafa vereceği zararı düşündünüz mü? beş yüz metre aşağısında zaten bir A V M bulunurken, şehrin batısında Expo alanında yeni bir A V M kararı alınmışken, Kahramanmaraş üçüncü büyük bir A V M'yi gerçekten kaldırabilir mi? Biz Anahtar Parti olarak bu yanlış karardan dönülmesini, Arasa Otoparkı'nın yıkılmadan korunmasını, yapılacak olan yeni imar planlarında milletin menfaatine uygun bir şekilde değerlendirilmesini talep ediyoruz. Bu alan rant uğruna heba edilemez. Bu karar yaptım oldu anlayışıyla değil, şehir planlamasına, sosyal yapıya, ekonomik dengeye ve en önemlisi halkın vicdanına uygun şekilde ele alınmalıdır. Kahramanmaraş halkının aklıyla alay edilmesine, kaynakların çarçur edilmesine izin vermeyeceğiz. Şehrimizi birlikte savunacağız, hafızamıza birlikte sahip çıkacağız.